Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz ve bu videomda konumuz ne? Konumuz nasıl kılları alırsınız? Hani diyelim göğsünüzde veya bacaklarınızda kıllar olur ve almak istersiniz. Hemen burada anlatıyorum. Ben yani kendim jiletle alıyorum. Normal jiletle. Tabii ki dikkat etmeniz gereken noktalar var. Mesela hani biliyorsunuz sivilceler çıkıyor üzerinde böyle veya iltihap tutuyor. Yani çok büyük iltihap değil de yani küçük küçük iltihaplar çıkıyor. Bu neden oluşuyor? Çünkü hani kılların mesela kıllar üste doğru çıkıyorsa siz de o zaman onları üste doğru almanız lazım. Üste doğru çıkıyorsa ve siz onları aşağı doğru alıyorsanız o zaman işte o sivilceler çıkıyor. Ve benim bir de uyguladığım bir taktik daha var. Mesela bebek puderi vardır ya, powder, bebek tozu diyelim. Onu mesela jiletle kestikten sonra üzerinize sürdüğünüzde, böyle göğsünüze falan sürdüğünüzde, o yani kestiğiniz yerlere, o zaman o sivilceler çıkmıyor. Bir de ben bunu öyle yapıyorum. Yani sizin de bilmenizi istedim. Çünkü bazı arkadaşlar birkaç kere sormuş. Nasıl kesiyorsun, jiletle mi yoksa neyle mi? Ben göğsümü falan mesela jiletle, karnımı jiletle alıyorum ama bacakları makineyle. Bacakları makineyle alıyorum mesela. Tabii ki makinenin ucuna bir şey takmıyorum, sıfır yani. Komple üzerinden geçiyorum, makineyle öyle alıyorum. Yani o kadar. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitti. Gittiyse, yardımcı olduysam beğenme butonuna basabilirsiniz. Ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Takip etmek isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir veya Facebook sitemizden, Instagram, Twitter hesabımız da var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve sık sık artık sorularınıza cevap vereceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Shredded Brothers.